Arkadaşlar merhaba. Bugün JavaScript eğitim dersimizin konusu tarih ve saat yazdırma işlemi. Şu an ekranda HTML kodlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi body kısmında sadece script kodlarımız var. Herhangi bir farklı bir HTML kodlarımız, etiketlerimiz yok. Sadece JavaScript kodu yazarak bu işlemi gerçekleştireceğiz şu an sizlerle. Bir önceki dersimizde set interval konusundan bahsetmiştim. Burada da kullanacağız set interval'i çünkü bildiğiniz gibi zaman akan bir şey. Her saniye benim gidip yeni zaman değerini almam, okumam lazım ve bunu kullanıcıya göstermem lazım. O yüzden set interval diyorum. Açtım parantezlerimi. Function dedim. Fonksiyonumu oluşturdum. Önce şuraya zaman aralığımı, zaman periyodumu vereyim. 1000 yazdım, yani her saniye çalıştır bunu. Şimdi fonksiyonun içerisinde gerekli işlemi yapabilirim. Öncelikle var tarih diye bir değişken oluşturuyorum ve bunu new date diyerek o anki tarih değerini alıyorum. Daha sonra var yıl diyorum, eşittir tarih nokta get full year diyerek o anki tarihin yılını aldım. Şimdi ayı alacağım. Var ay diyorum bu sefer de tarih nokta get month diyerek ay değerini alıyorum. Ama şurada arkadaşlar şöyle çok küçük bir detay var. Ay değeri arkadaşlar bildiğiniz gibi hani indeksler sıfırdan başlar. Burada ay değeri de yani Ocak ayı sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor ve Aralık 11'de bitiyor. Bu yüzden benim gelen bu ay değerine artı 1 ekleyerek, yani 0. ay Ocak artı 1 ekledim. Yani 1. ay diyeyim, Ocak diyeyim. Yani kullanıcının anlayacağı şekilde bunu göstermem gerekiyor. Bu yüzden artı 1 eklemem gerekiyor ay değişkeninde. Şimdi günü yazalım. Var gün dedim. Eşittir tarih nokta get date diyorum. Bu da tamam. Şimdi saat kısmına geçelim. Saatleri yazalım. Var saat dedim. Eşittir tarih nokta get hours. Var dakika dedim. Tarih nokta get minute. Var saniye dedim. Tarih nokta get seconds. Böylelikle tüm değişkenlerimi zaman birimlerinde tek tek almış oldum. Şimdi Document nokta body nokta inner HTML ile ben bütün bu bilgileri ekrana bastıracağım. Açtım parantezimi. Bir tane center etiketi koydum. Değer yazdığım değerler ortalansın diye. Artı şöyle boşlukta yazayım. Önce ne yazıyorum? Önce tarihi yazacağım. Tarih nereden başlıyor? Günden başlayacak. Artı gün dedim. Artı bu tarihlerin arasına slash koyalım ki değerler birbirine girmesin. Slash'ımı koydum. Günden sonra ayı yazdım. Tekrar slash'ımı koydum. Şimdi yılı yazacağım. Burada tarih kısmını yazdım. Şimdi bir alt satıra geçeceğim. Bir alt satırda da saat kısmı yazacağım. Çünkü tarihle saat hani karışmasın, yan yana olmasın. Alt alta daha okunaklı olur. Artı dedim. Öncelikle saati de saat değerinden başlatalım. Yani saat artı, bu sefer arada noktalı iki nokta üstü koyalım. Artı dakika artı saniye ve artı son olarak kapanış etiketim ve işlem bu kadar basit. Şu an arkadaşlar ufak bir detaydan bahsedeceğim size. Bir tane fonksiyon oluşturacağım ben. Bunun adı ne diyelim? Kontrol dedim bunun ismine. Pardon. Ve bu bir parametre alsın. Adı str olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim saatim diyelim ki 3'ü 1'i geçiyor, saniyede 2. Şimdi biz bunu nasıl okuruz ekranda? Yani dijital bir saatte 15 01 02 diye okuruz. Ama burada saat değerlerini alırken saatin dakikasını eğer dakika 1 ise 01 olarak gelmez bize. 1 olarak gelir. Saniye 2 ise 2 olarak gelmez. Yani 0 2 olarak gelmez. 2 olarak gelir. Ama biz kullanıcıya bunu 15 1 2 olarak göstermeyiz. 15 01 02 olarak gösteririz. Bunun için de bir kontrol mekanizması kurmam gerekiyor benim. Saat, dakika ve saniye ekrana yazdırırken bu kontrol mekanizmasından geçirmem gerekiyor ki eğer sıfırdan 10'dan küçükse değer önüne bir sıfır eklemek için. Bunun için fonksiyon içerisinde bir değişken tanımlıyorum. Var str yap diyorum buna. Eşittir gelen değişkenim nokta toString.
Ben öncelikle bu gelen değişkenin bir string olduğunu belirtmek için bir şey yaptım. Dönüştürücü kullandım. Çünkü ben hani rakamsal değer alacağım için bunu JavaScript otomatik olarak integer tipinde algılar. Ama ben bunun string tipinde olmasını istiyorum. Bu yüzden böyle bir dönüşüm kullandık. Daha sonra diyorum ki if str yap nokta length eşit eşit 1 ise, yani 10'dan küçükse, 9 8 ise bu durumda uzunluğu 1 oluyor. Geriye döndür. Nasıl döndür? Önüne bir 0 koy. Daha sonra str yapı koy ve gönder geri gitsin. Değilse demek ki 10, 11, 12'dir. Yani uzunluğu birden büyüktür. 2, 2, 2'dir. Bu durumda direkt neyi döndürsün? Str'nin kendisini döndürsün. Ve benim bu kontrol mekanizmasını artık saatte, dakikada ve saniyede kullanmam gerekiyor. Kodlarım bitti. Kaydettim. Tarayıcıma geliyorum. Sayfayı yeniliyorum. Şu an gördüğünüz gibi saatim 15.56. Bugün ayın 9. ayın 14'ündeyiz. 14.9.2021. Gözümden kaçırdığım bir şey. Gördüğünüz gibi aynı mantık tarihte ve günde de geçerli. Bugün ayın 1'i olsaydı burada 1 yazacaktı. Ben o yüzden bu kontrol fonksiyonumu güne ve aya da koyuyorum. Yıl zaten her zaman 4 basamaklı gelecek. Kaydettim. Tekrar sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi 14.09 olarak düzeldi ve burada gördüğünüz gibi şu an 05.06 diye gidiyor ve 10 olunca artık önüne 0 gelmesi kesilecek ve sistem gayet 10 numara 5 yıldız işliyor. Tarihi ekrana bastık. Kullanıcının anlayacağı şekilde zamanı saniye saniye ekrana basıyoruz. Kullanıcının anlayacağı şekilde. Bu videoluk da bu kadar olsun. Gayet önemli bir konuydu bence. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bol kodlu günler sizinle olsun.